Ramazan ayı bu yıl Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde bir başka yaşanacak sevgili seyirciler. Bu yıl ilki gerçekleştirilecek ve gelenekselleşecek olan Ramazan ayı etkinlikleri kapsamında konserden tiyatroya, sergiden sinemaya, el sanatlarından oyuncaklara kadar yediden yetmişe herkese hitap edecek yüzlerce etkinlik gerçekleştirilecek.
Mesela bir ağaç kakan, bir Anadolu oyuncağı, adı dozildik. Natürel cevizden yapılıyor. Fakat cevizi hiç bozmadan delik açıp içini boşaltıyoruz. Sonra mekanizmasını yapıyoruz ve oynamaya başlıyoruz.
Geleneksel keçe sanatı aslında benim çalıştığım. Biraz dokunsunlar istiyorum, elektriklerini alsınlar istiyorum.
Ramazan ayı bu yıl Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde bir başka yaşanacak. Konserlerden tiyatrolara, sinema gösterimlerinden sergilere, yediden yetmişe herkese hitap edecek onlarca etkinlik gerçekleştirilecek.
Unutulmaya yüz tutmuş geleneksel sanatlar Ramazan ayı boyunca Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde tanıtılacak.
Yünlerle aslında bir anlamda tablolar yapıyorum. Resim. Geçmişteki tekniği, geleneksel tekniği günümüze sanatsal anlamda yorumlanması. İşte örneğin çantalar yapılıyor, takı yapılıyor, heybe yapılıyor. Benim üzerimdeki kıyafet örneğin tamamen keçedir, tek parçadır, dikişsiz ve makassızdır.
Etkinlikler Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi, Millet Sergi Salonu, Millet Camii, Millet Kongre ve Kültür Merkezi'nde gerçekleşecek.
Ben yazmacılıkla ilgileniyorum. Geçmişten günümüze aktarımını, devamını sağlamak için bu işle ilgileniyorum. Ramazan boyunca çocuklarımıza bayram harçlığı kesesi ya da bayram şekeri kesesi baskıları yaptıracağız. Onlara da keselerini hediye edeceğiz.
Külliye'de Ramazan etkinlikleri kapsamında çocuklar kaligrafi sanatını da öğrenebilecek.
Kaligrafi sanatı, güzel yazı sanatı. Latin harfleriyle güzel yazı yazıyoruz. Bu etkinlik kapsamında da Külliye'de Ramazan etkinliğinde de çocuklarımızın isimlerini yazarak onları mutlu etmeye çalışacağız.
Etkinlikte çocuklar bin dokuz yüz ellili ve altmışlı yılların oyuncaklarıyla da oynama fırsatı bulacak.
Mesela bir ağaç kakan, bir Anadolu oyuncağı, adı dozildik. Natürel cevizden yapılıyor. Fakat cevizi hiç bozmadan delik açıp içini boşaltıyoruz. Sonra mekanizmasını yapıyoruz ve oynamaya başlıyoruz. Bir kuklamız var mesela. bir üç yaş çocukları için çok zevkli bir oyuncak. Saklanıyoruz. Sonra yavaş yavaş çıkıyoruz. Çocuklar bundan çok zevk alıyor. Durgun çocuklar bile hareketlenmeye başlıyor. bin dokuz yüz ellili altmışlı yılların bir oyuncağı. Dairesel olarak çevirdiğiniz zaman Uğur Böceği topu, Uğur Böcek yukarı doğru çıkmaya başlıyor.
Etkinliklere kulliyede ramazan nokta com adresinden kaydolunarak ücretsiz şekilde katılınabilecek.